Değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından yeniden karşınızdayız. Hocam e, izleyicilerimizden gelen sorularla devam edelim. E, yine bir izleyicimiz bizlere ulaşmış. Oğlum bir fabrikada çalışıyor diyor. Aynı iş yerinde bir kız buna takmış. Kız daha önce iki nişanı bozmuş. Oğlum onunla konuştuktan sonra beni sormuyor. Eve doğru dürüst uğramıyor. Kız sigara içiyor. Tek başına bir evde kalıyor. Anne babasıyla da küsülüymüş. Küsmüş. Bunları duyunca oğluma bırak şunu yoksa sana hakkımı helal etmem dedim. O kadar da kötü biri değil filan diyor. Oğlumun biraz borcu vardı. Kız ben o borcu öderim sen rahat ol demiş. Bir de oğluma takım elbiseyle yeni bir telefon hediye etmiş. Oğlum bunlarla seni esir alıyor, kabul etme. Geri ver dedim, dinlemedi. Kız beni de yok sayıyor. Bir defa bize geldi, yüzüme bile bakmadı. Kocam on sene önce kazada ölmemiş olsaydı Allah rahmet eylesin. Şimdi oğlunun yaptığı yüzünden kahrından ölürdüm. Bazen de olurdu ben de bazen ne olurdu ben de onunla gitseydim diye üzülüyorum. Dört evladım var, demek ki benim asıl imtihanım bu sonuncusuymuş. Ne olur bana dua edin, Allah yardımcısı olsun. Buyurun hocam, neler diyeceksiniz?
Şimdi kızın iki nişan bozması, iki nişandan ayrılması, yani bu bir şey değil.
Evet.
Yani olabilir nişan ama diğer hataları için
Hı hı. Evde tek başına yaşıyor. Onun yanı sıra sigara, sigara alışkanlığı var.
tek başına yaşıyor.
Ee, eve geldiğinde e, kendisinin yüzüne bakmadığını ifade ediyor. Yani böyle bir sıralamış.
Yani burada e, tamam illaki e, işte kızla ilgili bir kanaati varmış, bir kanaat e, uyanmış kendisinde. Ben, bu kız da olumsuz bir takım şeyler vermiş. Fakat yani eğer gerçekten de e, oğluna bu kadar ilgi gösteriyorsa, bu kadar e, yani hediye filan bahsediyor, pahalı hediyelerden de bahsediyor.
Evet, telefon, takım elbise.
E, bahsediyor. E, şimdi e, burada biraz daha işi belki erteleyerek, yani o, oğlunun belki e, onun varsa bir eksiği, yanlışı, yani kad- kadının onu görmesini e, sağlayacak bir zaman e, uygun gibi gözüküyor. Yani eğer e, kızın bir açığı varsa bu zamanla e, bir şekilde kendini belli eder. Yani oğlu da e, bunu fark edebilir ki e, belki daha önce e, o iki nişandan işte e, ayrılmasına sebep olan hatalar ortaya çıkabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz zamanın geçmesi e, gerekir.
Evet.
E, fakat e, burada e, yani kendisine ilgi gösterip göstermemesini çok fazla E, yani bir sorun gibi görmemesi lazım. Deseniz ki ya bu yarın evlendiği zaman e, şimdi böyle yapan yarın e, bu kadını hiç eve almaz, hiç sormaz veya o bu kadın oğlunu oğ, <laughs> oğlunu e, annesinden komple koparır filan.
Aslında bir, bir sorun yani yüzüme hiç bakmadı bile.
Evet, böyle bir, bir ihtimal var. E, ama şimdi e, yüzüme bakmadı, e, o zaman istemiyorum, beni sormadı, e, o zaman reddediyorum gibi.
Hı hı.
Bu e, eğer oğlu bu konuda e, yani güvence, şöyle güvence diyelim, yani anne merak etme, yani o, o e, şey yapmasa da ben seni hani sorarım gibi, yani böyle bir güven veriyorsa, e, oğlunun de, yani fikrini değiştiremiyorsa e, ne yapacak? Bir şekilde e, tevekkeltü alallah diyecek, e, sabredecek. E, fakat e, diyelim ki oğluna, oğlum bak bu seni işte hediyeyle filan e, kandırıyor ki muhtemelen demiş, zaten söylüyor değil mi? Söyle, e, dedim diyor, oğlum bu seni e, şey yapıyor demiş.
Evet evet. Defalarca uyarmış yani.
Defalarca uyarmış. E, e, programımızın başında da söyledik. Kalbe söz geçirmek, gönle laf anlatmak öyle kolay bir şey değil. E, <laughs> diyor gönlünü kaptırmışsa yapacak çok fazla bir şey yok.
Evet.
Ama işte çok net, yani çocuğunun da oğlunun da böyle evet bu çok yanlış, bunu yaptı filan. E bunu göreceği bir zaman olsa veya öyle bir bile bilemiyoruz çıkar mı öyle şeyler. Fakat maalesef bu süreçler genelde toz pembe süreçler. Kişilerin maske kullandığı zamanlar.
Evet.
Ee, işte benim imtihanım diyor diğer çocukların yanında. Ee, eğer çocuğunu vazgeçirebiliyorsa vazgeçirsin. Ama yapamıyorsa da olumlu yönlerini büyütecek, güzel taraflarını gör, görmeye çalışacak ve sabredecek.
Evet.
Yani başka bir yolu yok. Ne yapacağız? Yani şikayet edip alo karakol, oğlumun böyle bir durumu var. Kim kim müdahale eder? Hiç kimse bir şey yapamaz. Hiç kimse müdahale edemez. Kadının çok çok net böyle falso dediğimiz, yani çok net açıklarını bulmak için de casus gibi de davranamaz. Hele bir gideyim kadının açıklarını bulayım, kızın yanlışlarını bulayım. Ne, ne bulabilir yani? Ya da bulsa bile kimi nasıl ikna edecek? E zor bir durum.
Evet. Peki.